Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizi çok eğlenceli bir vlog bekliyor. Enes Batur'un Hayal mi Gerçek mi adlı filminde ben de rol alıyorum ve 19 Ocak'ta sinemalarda olacak. Şimdi onun çekimleri için bugün Antalya'ya gidiyorum ve yarın benim çekim günüm. Neler yaşayacağımı hiç bilmiyorum. İlk kez sinema setinde olacağım ve daha önce provalar yapmıştık oyuncu koçumuzla beraber ve çok eğlenceli geçmişti. Aynı zamanda Antalya'ya gitmeyi ekstra istiyorum çünkü Başak'ı inanılmaz özledim. Ona bayılıyorum ve onu göreceğim için gerçekten çok heyecanlıyım. Güzel bir iki gün beni bekliyor olacak ve sizi yanımda götürmek istedim. Nelerle karşılaşacağıma dair hiçbir fikrim yok ama süper olacağına eminim ve bir an önce Antalya'ya ışınlanmak istiyorum. Bavulum hazır, sırt çantam hazır. Şimdi Uber çağırmam gerekiyor ve daha sonra havaalanı. Ben havaalanına sonunda gelebildim. Çok fazla trafik vardı. Çok zordu buraya ulaşmak ama sonunda geldim. Uçağı kaçırmadığım için mutluyum. Uras Benlioğlu. Uras'la aslında buluşacaktık. Burada beraber gidecektik. Ama o yani benden sadece 15 dakika geç çıkmış ve sanırım uçağı kaçırmak üzere. Trafiği anlatmama gerek yok. İstanbul'da yaşıyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Yaşamıyorsanız da eminim ki duymuşsunuzdur. Trafik cidden berbat bir şey. Ve şimdi sanırım kapı boarding her an başlayabilir. Ben direkt uçağa geçmeyi planlıyorum. Çünkü telefonumu uçakta şarja takmak istiyorum. %10 şu an. Ya da otele geldik. Hangi otelde kalıyoruz? Otelin adını bile bilmiyorum. <laughs> Bir saniye. Kalista. Kalista adlı bir otelde kalıyoruz ve şimdi size bir oda turu yapmak istiyorum. Otel oda turu çünkü oda çok dağılacak ve <laughs> dağılmadan önce görmenizi istedim. Ayrıca ben yabancı vloggerlarda da otellerini gösterdiklerinde çok mutlu oluyorum ve ilgimi çekiyor. O yüzden belki sizin de ilginizi çeker. O yüzden şimdi küçük bir turla başlayalım. Bu arada tarak getirmeyi unutmuşum ve bu beni aşırı üzdü. Buradan içeri girdiğinizde siz böyle çerçeveler karşılıyor ve daha sonra banyoya giriyorsunuz. Burası duş kısmı, lavabo kısmı. Buraya ben eşyalarımı açtım bile. Buraya makyaj malzemelerimi koydum. Buraya uyumadan önce yapacağım bakımları koydum. Burada kocaman bir ayna var. Burada da kocaman bir ayna var. Dönmeden önce makyajımı şurada yaparım diye düşünüyorum. Ve daha sonra sizi kocaman bir ayna daha ve çok tatlı bir küvet karşılıyor ama bunu kullanmaya vaktim olmayacağına eminim. <laughs> Ve daha sonra aynada kendimize el sallıyoruz ve çıkıyoruz.
Yine bir ayna. Merhaba. Arkamızı döndük. Yine bir ayna. Merhaba. Bu şekilde ve burası en sevdiğim kısım. Çünkü bir kişi olmama rağmen 3 kişilik yatağım var. Ve neden böyle bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Geceye burada başlayıp sabahı burada <laughs> sonlandırmayı düşünüyorum. Eğlenceli görünüyor. Telefonumu şarja taktım çünkü şarjım çok fena, çok fena bir durumda. Dışarıda balkonum var. Bu masaya çantamı koydum çünkü dışarı çıkabilirim, herkesin yanına geçebilirim. O yüzden küçük çantaya cüzdanımı ve makyaj malzemelerimi ekleyeceğim. Ve bir tane daha kocaman bir ayna. Aynalara bayılıyorum. <laughs> Burası oturma alanım. Ve bu kadar. Hey, neredesin? <laughs> Oteldeyim ama çok geçmiş olsun. Umarım çabucak iyileşir. Evet, yerleştim. Oley, tamam. Görüşürüz, bay bay. Ben ne kadar kötü bir bowling oyuncusuyum anlatamam. Hani aşırı kötüyüm, hep 0 puan alacağım, bunu biliyorum. Burası Frenlioğlu şov yapıyor. Hiçbirimiz şov yapamıyoruz.
Ama bence ilk olmasına rağmen iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Başak'ın az önce atışını görecektiniz. Yani bir milim sola kaydı ama onun dışında yani ben dedim ki hepsi düşecek.
Ben yapabildim gene ya bence.
Harika bir başlangıç yapmışsın. İddiasızım. Ama bakın. <laughs>
Duru.
Nasıl yaptım? Hiçbir fikrim yok.
Bir daha iki tane kaldı.
Ben yapacağım şimdi. Biraz bir gaza geldim. Sizce yapar mıyım ya? Ben gerçekten çöptüm.
Yaparsın.
Yavaş. Sola atacağım diye uğraşma.
Uğraşmayayım mı?
Uğraşma.
Duru inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Ne oluyor? Ben böyle biri değildim. <laughs> Hayattaki ilk başarım falan. Yani inanamıyorum, şoktayım.
At bana. Hazırlanman iyi oldu. Bence bayağı iyi bak. Bir dahaki sefere tutacaksın.
Şimdi olacak, şimdi olacak. Bence senin ikinci atışın efsaneydi ve yapabilirsin.
Bence de bayağı iyiydi ya.
Ya çok iyi gidiyor aslında.
Biraz daha.
Wow. Ama efsane.
Bunu yıkamayın.
Nazar değdi. Nazar değdi ama. Olmadı. <laughs>
Hadi bir tane daha.
Wow be, bayağı iyi.
Ben bu kadar iyi olduğumu cidden bilmiyordum. <laughs>
Şöyle bir şey var kanka. Bence burası çok dar.
İmkansız ya, ben sona doğru kaybedeceğimi düşünüyorum. Bence kazanan birinci Uras olacak, ikinci Baturay olacak, üçüncü Başak, dördüncü Çağla, ben sonuncu olacağım. Skor tablosu tahminim budur.
Birinci sensin şu an.
Ama ben başta şansım iyi gitti. Sonlara doğru kötüleşeceğim biliyorum. Board'u bile göremedik ve ağlıyorum. Siyah ekran.
Error verdi.
Ama kazanan tabii ki Uras ve bunu biliyorduk. <laughs> Aa, bir dakika, geri mi geliyor?
Elektrik gitti. Dükkanı kapattılar galiba.
Günaydın. Saat şu an tam 9:15 sanırım ve 9:45'te buradan alınıp sete götürüleceğim. Kahvaltı yapmak için sadece 30 dakikam var. Diğer herkes sanırım 7:30'da sete gitmeye başladı bile. Benim çekimim aslında diğerlerine <laughs> göre geçti. Ve bu olayın en iyi yanı saç ve makyajınızı yapacak bir ekip olduğu için sabah makyaj yapmıyorsunuz. Direkt çıkıyorsunuz yani, yoksa asla yetişemeyebilirdim. Hava çok aydınlık ve güzel ama yağışlı olacağı da söyleniyor. O yüzden güvenmiyorum havanın güzelliğine. Kıyafetimi göstereceğim. Bu üstü Zara'dan almıştım. Şu kollarındaki detay inanılmaz hoşuma gitti. Pantolonum ve kemerim Bershka. Şimdi kahvaltıya acilen gitmeliyiz. Işık neden bu kadar mavi ve komik çıkıyor şu an? Dün gece 2'ye hatta 3'e kadar Başak'la bizim odada sohbet ettik. İnanılmaz eğlenceliydi. Ve o kadar çok geç uyuduk ki uyanabileceğime dair hiç umudum yoktu ama uyanmam gerektiğini de biliyordum. Galiba bu yüzden uyanabildim. Çünkü normalde ben asla, asla bu kadar erken, ya bu kadar geç uyuyup bu kadar erken uyanamam. Neyse ki uyanmada bir sorun yaşamadım. Şu an direkt ihtiyacım olan şeyin ne olduğunu bence biliyorsunuz. Tabii ki, tabii ki kahve. <laughs> Setin ilk günü olduğu için çok heyecanlıyım. Daha önce herhangi bir sinemada ya da dizi setinde yer almadığım için nasıl bir gün geçecek inanılmaz merak ediyorum şu an. Ve kahvaltı yerini bulmaya çalışıyorum. Burası çok karışık olabiliyor arkadaşlar. Tam 9:30 ve alınmak için otelden 15 dakikam var. Umarım 15 dakikada bunu bitirebilirim. Ve günün en güzel yanı Americano'nun yanında. Kahve varken asla mutsuz olamam. Aynen 5 dakikaya oradayım ben de. Görüşürüz. Sete gideceğimiz yapım ekibinden biri gelmiş. Ben de hemen şimdi oraya ışınlanmalıyım. Biz Egemen'le birlikte saç ve makyaj için geldik. Egemen.
Biz rol arkadaşıyız. Ya çok tatlısın, inanamıyorum. Ve çok eğleneceğiz bugün. <laughs> Hazırsın ama bence. Böyle değil mi? Çak. <laughs> Arkadaşlar kıyafetim seçildi ve çok mutluyum. Bu ilk kıyafetim olacak. Ve şimdi makyaja gidiyorum. Merhaba. Makyaj için nereye gidiyoruz acaba?
Hemen şu karavana gidiyorsunuz.
Burası mı? Ama ben buradan çıktım. Aynen.
Az önce oraya almışlardı.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Hoş geldin.
Merhaba. Sivilcem geçti, çok mutluyum. <laughs>
O ergenlik sivilceleri. Nasıl gidiyor, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Valla bizim de iyi gidiyor, yoğun gidiyor. Ama güzel. Koyu mu saçınız yine bir kere?
Benim saçım siyah. Gerçekten.
Hoş geldiniz.
Hey.
Selam. Merhaba. Geçmiş olsun. Ya.
Yukarıya bakın. Bitti mi sizin?
Bitti.
Egemen'in şirinliğine bakmalısınız şu an.
Kesinlikle doğrusu bu.
Ya çok güzel oldu.
Bitti.
Efsane oldu. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Aa, ben montumu alabilir miyim? Şimdi montumu burada unutmuştum.
Buldum.
Efendim? Çağla, Uras ve Başak sahnelerini bitirdiler. Ve onları çok kıskanıyorum. Hatta uyumaya falan gideceklermiş. Zor muydu, kolay mıydı? Bahsedin.
Kameram çok zormuş film çekmek. Ya gerçekten böyle çok gerildim, öyle bir dondum yani.
Ciddi misin?
Benim iyiydi ya. Zaten başa alışkın.
Çok kapıyı bir kapattınız.
Gerçekten mi?
90'lı yılların çocuğuyum. Bizde öyleydi çocuklukta.
Ya. Şimdi sete geçiyoruz. Hey.
Hayal mi gerçek?
Şimdi bayağı bir yol kat ettik aslında ve çok tatlıydı bence sahnemiz. Ve şimdi farklı açılardan devam ediyoruz.
Ya çok, evet, çok uzun sürdü ama ya. Hani bir sahneyi 5 kere falan aldık.
Aynen. Aynen.
Hani evet, o hani oradaki spoiler olmasın.
Daha çok bile olabilir. Gelsenize.
Hani oradaki bölüm seçme sahnesi bayağı uzundu.
Aynen.
Hani çok biraz uzun sürdü.
Herkese merhaba. <laughs> Efsanesiniz. Aradayız sette ve kahve içiyoruz. Bu dünyanın en güzel şeyi.
Bence çok güzel geçti. Ama film çekmek gerçekten daha farklı yani. YouTube'a video çekmekten.
İnanılmaz daha farklı ve inanılmaz daha farklı açı ve inanılmaz daha çok tekrar ve inanılmaz daha...
Evet. Ama çok eğlenceli geçiyor.
<laughs> Aynen. Umarım. Ya keşke birlikte sahnemiz olsaydı.
Evet ya.
Hey.
<laughs> Arkadaşlar Çağla'nın kamerası düştü ve ben.
Klasik.
Hayır, ben almak istiyorum. Ben alacağım. Ben alacağım. Ve ben başarabilirim. Şimdi buna basacağım ama umarım kırılmaz. <laughs> Tamam.
Umarım kırılmamıştır kameram.
Yok yok, hiçbir şey yok sen.
Sıkıntı değil. Çamura mı düşmüş?
Mesela.
Evet. Şimdi sizin başınıza olaylar geliyor, benim başıma talihsizlikler geliyor. Hep böyle şeyler oluyor bana.
Şimdi ölmeme challenge.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Evet. Bir çakınızı alırım.
Kameranı kontrol etmelisin ama her ihtimale karşı. Bir şey yok değil mi? Birazcık çamur ama.
Çok azıcık. O da sıkıntı değil.
İyi ki kırılmadı.
Aynen, kırılsaydı daha fena olurdu.
Sınıfta benim videomu izliyorlarmış. Sonra
Ya ondan sonra işte bizim kızlar devam etti. Başka video açtık. Öyle akıllı tahtadan izledik videoları.
benim videomu mu? Ya. <laughs> Çok tatlı.
Birkaç kişinin daha izledik de sen de vardın.
Oo, teşekkür ederim. Mutlu oldum. Bu arada şunu tartışıyorduk. Göz rengi çok güzel ve tişörtüyle aynı renk. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Ve havuzda da mavi oluyormuş.
Evet. Sude Reis. Merhaba.
Ne haber?
Sude Reis geldi.
<laughs>
Merhaba.
Köfteleri de Pardon.
Çok teşekkür ederim. Bu arada yemek servisi için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Afiyet olsun.
Efsanesiniz. <laughs> Arkadaşlar efsane yönetmenimizle tanışacaksınız şimdi.
Aman Allah'ım dur o zaman.
Dın dın dın. Dın dın dın. Bu ses efekti. <laughs> Kamil Çetin.
Ben de dın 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 diye devam ettireyim.
Wow.
Selam, selam. Duru Hanım'ın büyük oyunculuğuyla bugün setimiz şenlendi.
<laughs>
Kendisinin ne oynadığını açıklamıyoruz. Sürpriz olacak çünkü. Ama hiç beklediğiniz gibi bir şey değil.
Peki bir şey soracağım. En zor çekim günü hangi gündü?
Daha var. O güne gelmedik daha. Daha o güne gelmedik.
Gerçekten mi? Ve 3 hafta kaldı sanırım.
3 hafta kaldı. 19 Ocak'ta herkesi sinemaya bekliyoruz.
Oley ya. Galada ne giyeceğimizi şimdiden karar vereceğiz. <laughs>
Evet. Evet. Evet.
Evet ya, kadınların öyle bir derdi var bir de.
Gala için bir kıyafet alışverişi. <laughs>
Evet.
Ya.
Birlikte şey pozu yapalım. Çılgın pozlar yapalım kırmızı halıda.
Kesinlikle. Müthiş bir kırmızı halı olsun.
Murat Gülek, Fenerbahçe'nin yeni golcüsü.
Kameralara poz vereyim mi?
Evet. <laughs> Wow. <laughs> Dın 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 dın. Yalnız wow, şu an rekor 21 saniye. Nazar değdi. Tebrik ediyoruz. Burada alkış sesleri.
Teşekkür ederim. Uğur abiye selam.
Bir imza alabilir miyim?
Elimde. Uğur abiye selam, elimden tutarsa Uğur Önver. Çok sevinirim. <laughs> Ben de Prenses Elif.
Murat <laughs>
Niye gülüyorsun?
Murat Gülek 5 milyon aboneli ikinci kanal Türkiye'deki Enes Batur'dan sonra.
Evet. Hayır ya, Prenses Elif diye <laughs> tanıtacaksın. Az önce ne dedim ben çocuğa?
Prenses Elif'in
Prenses Elif'in abisi Prens Murat.
<laughs> Prens Murat.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Prens Murat. Bir şey söyleyeceğim. Çağlalar otele gitmiş olamaz değil mi?
Yok, Çağla içeride.
İçeride mi? Orası neresi oluyor?
Vizyon Grip Set yazıyor ya.
Ha, anladım, tamam. Burayı az önce şuranın neresi olduğunu sordum. <laughs> Arkamdaki yerin. En son ne gösterdim bilmiyorum ama şu an yağmur çiseliyor ve hava karardı. Ama montajın gücüyle birlikte bu eşitlenecek ve düzelecek ve güzel güzel olacak. Bütün gün boyunca bir buçuk değil şimdi uydurmayayım. Bütün gün boyunca 5 sayfa çekildi sadece. Yani filmin sanırım 5-6 dakikası. Hayat çok garip.
Duru abla! Merhaba. Vlog mu? Ben de çekildim.
Çok tatlılar. Çocuk oyuncular inanılmaz tatlı. Hepsi. Ve böyle küçükler ve şirinler ve yetenekliler. <laughs>
Kanalınızda çıkıyorsun, ben sizin kanalınızda çıkmıyorum ama olmuyor böyle.
Hey, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hey, kanalınızın ismini söyleyin.
Batuhan Bedel.
Uğramayı unutmayın.
Benim kanalım yok maalesef.
Bu kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Antalya yolu üzerinde.
<laughs> Ya! Kanal varmış.
Su kanalı.
Oh.
Ama orayı takip edin, yolun sonu bana çıkıyor.
Bir şey diyeceğim.
Biz neden buraya geldik bu arada? Çünkü hava çok soğuk ve Çağla'nın üstüne soğuk, soğuk bir şeyler giydirmemiz gerekiyor diyecektim.
Evet, sonra öleyim falan.
Sıcak bir şeyler giydirmemiz gerekiyor.
Ben üstüme sadece bir gömlek geçireceğim çünkü başka hiçbir şeyim yok.
O bile işe yarayacaktır.
Evet.
Çağla ile bir sahnede yönetmeni ikna etmeye çalıştık. Twerk yapmak istiyorduk o sahnede. <laughs> Ve hani çok çok istedik bunu yani gerçekten ama onaylanmadı sanırım. <laughs> Ama yönetmen fikri beğendi. Bu filmde twerk yapamadık ya Çağla'yla. Twerk yapabileceğimiz başka bir film mi istiyoruz? Yeni bir film.
Ne yapabileceğiniz?
Twerk yapabileceğimiz. <laughs>
Duydunuz. Yapmaları lazım.
İstiyorsanız istiyorum yazmayı unutmayın. <laughs> Yorum olarak.
İstiyorsanız sol tarafa, istemiyorsanız sağ tarafa. Var mı o?
Öyle bir buton var.
O butonu koymak lazım.
Herkes istiyor, herkes istiyor.
Herkes istiyor yani. Bütün yıkılıyor. Yıkılıyor internet.
Efsane kameramanımızı çekelim. Çekelim. Ve evet.
Saygılar. Ben hemen şımarırım bana.
<laughs>
Sesi kesiyoruz. Tamamen sesi kesiyoruz.
Şimdi kostüm değişikliği yapıldı.
Teacher. Bu nasıl bir güzelliktir?
Ya teşekkür ederim. Kıyafet değiştirdim, sonra dövmemi kapatıp kapatmamayı konuştular. Ama sonra kapatmamaya karar verdiler. Biz ne zaman içeri geçiyoruz benim muhteşem saçlarım bozuluyor. <laughs>
Yağmur
Kapatmasınlar dediler.
Aa, niye?
Çünkü aykırı bir dövme değil dediler. Arkadaşlar çekim bitti. Yani benim için bitti resmen. Ve hava şu an karanlık. İnanamıyorum. Ama çok mutluyum. Ve yani bu çekim gününün bitişini sıcak bir duş ve sıcak bir çayla kutlayacağım. <laughs> Hangi rolde olduğumu merak ediyorsanız 19 Ocak'ta sizi sinemalara davet ediyorum.
Acaba hangi rolde?
<laughs> Merhaba. Arkadaşlar şimdi otelden ayrılma zamanı. Şimdi direkt havaalanına gideceğiz ve gitmeden önce Kalista Otel'e bizi ağırladıkları için inanılmaz teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir tecrübeydi ve çok iyi ağırlandık burada. Her şey çok güzeldi. O yüzden Kalista Otel, sizi seviyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım filmi en az bizim çekerken eğlendiğimiz kadar siz de izlerken eğlenirsiniz ki eğleneceğinizi biliyorum. Gerçekten efsane, efsane sahneler sizi bekliyor ve hani beni hiç hayal edemeyeceğiniz bir haldeyim ve böyle yani çok heyecanlıyım paylaşmak için. Sizi çok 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 seviyorum ve bunu tabii ki biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.